Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en ünlü oyuncuları sırasında olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni en özel ve en güzel haberlerle yeniden karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer sizlerde ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni haberlerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşçakalın.